Aşı deyince bebeklik aşıları akla geliyor ama ergenliğe girmek üzere olan bir çocuğunuz varsa HPV'yi atlamayın. HPV yani human papilloma virüs enfeksiyonu daha çok cinsel yolla bulaşan, cilt ve mukozada siğillerle karşımıza gelen bir hastalık. Bu konuyu vurgulamaktaki amaç çocuklar ve gençlere HPV başlamadan onları korumak. Çünkü HPV bulaştıktan sonra etkin bir tedavisi maalesef yok. Aynı zamanda vücutta latent kalıyor. Yani tamamen kaybolmayabiliyor. Yıllar sonra tekrardan ortaya çıkabiliyor. HPV siğilden daha önemli olarak gözle görülemeyen hücre çoğalmaları yapar ki uzun vadede prekanseröz ve kanseröz lezyonlara neden olur. Öncelikle kadınlarda rahim ağzı kanseri olmak üzere kadın ve erkeklerde de pek çok kanserin nedenidir HPV. HPV nasıl bulaşır? Cilde temas yolu ile bulaşır. Asıl bulaşma şekli cinsel temas olarak bilinse de cildin cilde her türlü temasıyla bulaşması mümkün. O nedenle maalesef çocuklarda bile görüyoruz bu hastalığı. HPV aşısı ise bir kanser aşısı aslında. Rahim ağzı kanserlerinin neredeyse tamamı HPV ile ilişkili. Ülkemizde dörtlü ve ikili kombine aşı olmak üzere iki tip ruhsatlı HPV aşısı var. HPV'nin 9 tipine karşı olan aşıyı da beklemekteyiz. Yakın dönemde gelecek. HPV aşısı gelişmiş ülkelerden Avustralya, Kanada, Portekiz, Finlandiya, Danimarka gibi ülkelerde ücretsiz olarak okul aşılamasıyla yapılıyor. Ülkemizde de 9 yaş ve üzeri kız ve erkek çocuklara yapılabiliyor. Sağlık Bakanlığı aşı takviminde henüz yok. Ücretli alınması gerekiyor.